Hepinize selam arkadaşlar, bu sene beraber hileli Brawl Stars'ın nasıl yüklenildiğini göstereceğim arkadaşlar. Ee, daha yeni şey videosu attım. Kıyamet Komutanı'na hesap değiştirme, hesap şifre değiştirme videosu attım. Kıyamet Komutanı'na hesap şifre değiştirme videosu attım daha yeni. Bakın hesap sekiz yüz dokuz kupa ve kırk yedi savaştan kırk yedisi de var ve bütün kostümleri falan var hep. Bu, bu Belle'nin falan Belle sürümü arkadaşlar. Belle'nin nasıl yüklendiğini göstereceğim şimdi. Bakın Belle de var.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Bu sürümün nasıl yüklendiğini göstereceğim. Bakın Surge'ün yeni kostümü var. Ruffles'ın yeni kostümü var. Amber'ın yeni kostümü var. De La Vega. Sandy'nin yeni kostümü var arkadaşlar. Fener Sandy. Le- Aslında o e, yeni kostüm değil ya. Evet, Leon'un yok her zaman gibi. Olmadı zaten. Ee, bir buna bakalım. Gördüğünüz gibi Colt'a yeni geldi arkadaşlar. Slasher Colt diye. Ben Belle ile bir el atmak, Amber'la atalım mı? Belle ile bir el atmak istiyorum.
My shizzle is ready to sizzle.
Belle ile arkadaşlar bir el attıktan sonra hemen yükleyişine geçelim. Bakın burada Brawl Stars diyor ama Nulls Brawl demesi gerek normalde arkadaşlar.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Normalde Nulls Brawl demesi gereken Brawl Stars diyor. Bu arada videoda olduğum için internet hatası veriyor arkadaşlar. Bazen. Bak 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 çakala bak, çalıya girdi. Benim gibi. <laughs> Aynı ben ya. Bir saniye seni. Allah kardeşim neden oradan geliyorsun? Ayıp ama ya. Vuracağım seni de inşallah. Gel bakayım sen buraya. Gel gel gel. Allah. Değiyordu. Vallahi değiyordu. Bir tane daha vursam öldün sen bu arada. Kaçma gel. Kaçma gel.
The Gold Gang.
Ana, ikimiz de öldük lan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikimiz de öldük.
Ready to sizzle.
Neyse bir elde Amber'la oynayalım. Sonra hemen yükleyişine geçelim. Zaten e, açıklama kısmında link veririm ben yükleyişini. Ama zaten size yükleyişini de göstereceğim, ne olur ne olmaz. Aman lan Leon, aman gelme. Aman kardeşim sen gelme benim yanıma. Ama sen sıkıntı çıkarsın, ama sen gelme. Ya gel lan. Abi kovala beni. Gel seninle arkadaş olalım gel. Ha gel, evet arkadaş olduk gel. Crow seninle arkadaş olmadık git. Seninle de arkadaş olmadık git buradan.
Oğlum yapmayın lan. Ne olur bir tane vurma. Ne olur bana bir tane vurma. Ya oğlum. Allah kahretsin. Artı beş verdi. Bir elle Crow'la oynayıp hemen göstereyim arkadaşlar. Tamam, sadece bir kere de Crow'la oynayayım. Hesap sekiz yüz doksan kupaydı ve gördüğünüz gibi kırk yedi karakterden kırk yedisi de var. Ve ben bu karakterleri çıkarmadım. Bana direkt geldi bu karakterler. Abi ya sen niye çalıya saklanıyorsun? Neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan videomuza geçelim. Ay sen ne tatlı şeysin ya. Yerim lan seni. Ne tatlı şeysin. Brrrt diyor. Evet arkadaşlar, şimdi hemen çıkalım oyundan. Oyundan bir çıkayım. Bakın burada Kıyamet Kombat Arena videosu yükleniyor. Yüklenmiş zaten. <clears throat> Google'a giriyoruz. Zaten ben e, linki açıklama kısmından bırakırım arkadaşlar. Eğer bu videoya çok like gelirse Facebook hesap çalma videosu göstereceğim. Çok kolay. Ee, arkadaşlar çok like atın. Ee, on, e, beş hadi lan yüz like istiyorum. yüz like gelirse Facebook istediğiniz gibi çok basit hesap çalma göstereceğim. Onu da buldum arkadaşlar. Mesela Facebook'ta P U B G olur, P U B G Lite olur. Facebook'ta bir hesap çalmak istiyorsanız onu çalabilirsiniz. Facebook falan filan işte. P U B G Lite hesapları çalmayı da göstereceğim arkadaşlar videoya. Ee, neyse bunlar ilerideki zamanlarda çok yakında olacak. Şimdi buraya arkadaşlar Brawl Stars hileli A P K mod Belle Belle şöyle yapın, böyle yapın, oyun indir nokta kulüp. Zaten ben linkini vereceğim arkadaşlar. Linksiz yapmak istiyorsanız benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. En üstteki çıkan otuz beş nokta yüz otuz dokuz sürümüne tıklayın. Ve ortadaki Nulls Brawl hileliye tıklayın. Özel sunucuyu da indirebilirsiniz ama özel sunucu indirmenizi tavsiye etmem arkadaşlar. Çünkü çok kötü ve kostümler bir değişik, yani indirmeyin arkadaşlar. Ortadakini indireceksiniz siz. Sonra şuradaki doğalına basın. İlk gelmiş. Adamsın kardeş. İlk adamsın. Bu arada arkadaşlar B S Ulu kardeşimizin adını okuyorum.
Bir video daha atacağım. Dur. Dur dur lan yanlışlıkla. Dur. Ee, bir video daha hazırlıyorum. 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 O videoda videoda adını okudum. Adını okudum. Adını okuyacağım şimdi. Adını okudum. Bir video hazırlıyorum. O videoda adını okudum. Arkadaşlar B S Ulu kardeşimiz bize ilk demiş. B S Ulu kardeşimiz. Helal olsun. Ee, ilk ilk diyen ilk üç kişiye adını okuyacağım zaten arkadaşlar. Download dedik ya, indi mi arkadaşlar? Bir dosyalar bakayım ben, inmiş mi? Son dosyalar. Heh, inmiş arkadaşlar. Bunu indiriyor. Tabi bu bende vardı aslında, inmemiş. Buradan bunu silelim arkadaşlar. Ben size göstereceğim silmek için. Ben bu o, bir saniye arkadaşlar. Ben hemen tıklayayım, siz tekrardan yapmayacaksınız. Ben sildim o yüzden. Sonra buradan ortadakine, en ortadakine tıkladıktan sonra download'a basıyoruz. Download'a bastık ve alttaki çarpıyı kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi Brawl Stars iniyor. Gördüğünüz gibi. İne, insin orada. Bakın burada zaten otuz beş nokta otuz dokuz sürüm yazıyor. Yani inene kadar birçok konuşacağım. Yani siz buradan gelip de e, bu e, en üsttekini indirmeyin. En üstteki sıkıntılı çıkar. E, en aşağıdakini zaten indirmeyin. O normal sürüm. Hile falan yok. Sizin için sizin için ortadaki arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar için aşağıdan kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kocaman bir aile olalım. O yüzden. Bu arada arkadaşlar Free Fire videoları da gelecek. Atmadım bayağıdır Free Fire videosu. Bayağıdır Free Fire gelmiyor. Bir arkadaşlar bu arada normal Brawl Stars'ta kulüp yok. Kulüp oluşturacağız. Kulübü bugün oluşturacağım. Hatta videoda oluşturalım arkadaşlar. Videoda kulübü, kulübü oluşturalım videoda. Neyse girmiyor. Aa giriyordu lan. Neyse arkadaşlar yüklen, yüklenmesine az kalmış. Girelim bir. Bakalım. Yüklenmesine az kalmış çünkü.
Tablet şarjda alalım. Sunucuya bağlanıyor diyor. Hadi bağlan sunucuya ya. Heh, tamam. Hadi. Ee, dört fazla oynamadığım için dört bin arkadaşlar. Ama Surge var. Gale var. Edgar zaten bedava arkadaşlar. Bo var. Dynamike var. Tick var. Brock var. Kostümü var. Bull var. Kostümü. Jesse'nin kostümü var. Colt'un iki tane kostümü var arkadaşlar. Shelly'nin kostümü yok. Jesse'nin var. Bo'nun da yok.
Cannot dwell together.
Jackie'nin var bir tane. dört bin üç yüz elli altı kupa arkadaşlar. Adım da Covid on dokuz. Beğendiniz mi? <laughs> Ay. Kim bu arada arkadaşlar yüklemiş? Bros kim lan? Neyse direkt. altı bin yüz kupa. Evet, indiği zaman tıklıyoruz üstüne ve tıkladıktan sonra böyle bir yer geliyor. Şimdi buraya uygulama yükle kısmına tıklayacağız arkadaşlar. Oğlum ben niye böyle bir şey yaptım? Neyse dosyalarıma tıklayın. Son dosyalar değil. Tıklayın üstüne. Sonra buradan yükle diyeyim. Yükle dedikten sonra yüklenecek. Ben de yüklü olduğu için ben şey yüklemeyeceğim tekrardan. Ben de yüklü olduğu için tekrardan yüklenmez. Videomuz bu kadar. Aşağıdan kanala abone olup like atıp bildirim açmayı unutmayın. Bay bay.